Uuu, ne soyuğu, ne soyuğu. Ayağınıza patik giyin, sırtınıza bir yelek geçirin. Ekim bitmeden ne doğalgazı. Yengen açar, yengen bakma sen. Yengeyle mi yarışır? Kız zırlama, oradan bir çay koy. Bir şey istemeyi değil ki popüler kültür varmış da onlar anahtarlı fındık yemiş, biz niye yemeyirik değil. Anahtarlı fındık, makadamya fındığı. Fıstık değil, fındık fındık. Popüler kültür her şeyi yer kızım. Normal fındığı buldun yedim, anahtarlısı kaldı yavrum. Değil mi kızım? Her rengi boyadık, bir fıstık yeşili kaldı kızım. Ya alırsın, niye almayasın? Ben pazarda incirin yanından geçirken inciri kaynanam gibi görüyorum. Yüzüne bakmayırım, göz göze gelmeyerim. Kestanenin tadını hatırlar mısın sen? Ben hatırlamayırım. Niyeyse biz bazı meyve sebzelerden muaf sayıldık bir gecede. E neydi? Al al, git al. Anahtarlı fındık. Getirin bak, şifresini çözer yeriz zahar.